Biz burada zaten tehlikeli maddenin içindeyiz. Korkular bizle beraber. E, yaşantı sıfır.
İşte görüyorsunuz etrafın evlerde çıkan gidiyor, kiracı gidiyor, yenisi gelmiyor.
Biz doğma büyüme bu mahalledeyiz ama artık yani e, riskli.
Risk alanı dediler. iki bin on altıda risk alanına dönüştü dediler. E, devlet de kalkacak deyince mutlaka kalkacakmış yani.
Barbaros Mahallesi'nde otuz beş yıldır esnaf. Bu yıllardan beri yirmi yirmi beş senelik mevzu. Yani buralara kadar geldi. En son bu sefer ciddi bir adımlar atıldı. Yani bu adımlar bizi biraz daha ikna etti.
Artık bizi buradan kaldıracaklar. Çünkü burayı riskli bölge ilan ettiler. Kentsel dönüşüme soktular.
Artık istiyoruz, zaten istiyorduk. Fabrikalar çok yakın. O yüzden artık kalkmak istiyoruz.
Ben yetmiş yedi yaşındayım. Bu zamana kadar çok iktidarları gördük biz. Gelen iktidarlar Tayyip kadar çalışsaydılar Türkiye Avrupa'yı geçmiş idi.
Burada sosyal yaşantı sıfır ama orada en azından emniyette otururuz. Yani evimiz barkımız da yeni olmuş olur.
E, belediye ile işte TOKİ ile anlaştık. E şimdi yukarıda binalarımızı yapıyorlar. İnşallah hayırlısıyla olur.
Vatandaş olarak orada yaşamayı tercih ederim ben. Kentsel dönüşüm için biz şu anda memnunuz.